Bana rakip tanımıyorum şu an.
Bahar Hanım bugün çok öfkeli ve hırslı bir şekilde karşımıza çıkacak.
Bugün size prim yok Emre Bey. Bugün oynayamayacaksınız. Yuppi yuppi yuppi. Yuppi yuppi yuppi.
Sen eğer bu kebabı fırında yaparsan Urfa sana küser.
Kebaba gel kebaba. Urfa kebabı bu.
Urfa kebabını fırında sunamazsın.
Anlayan gelsin, anlamayan da uzaktan izlesin.
Bu menüyü bu şekilde dört dörtlük bana çıkaramazsın. Çıkarttığın an gelip senin elini öperim. Burası altın gösterisi değil. Önce bir yemeklerini yap.
Peki içilmeyecek mi çorba mı?
Aç kalırsam içerim tabii ki de.
Ben Urfa'da böyle bir çiğ köfte yemedim.
Hiç kimseyi kendime zaten rakip görmüyorum.
Siz su için dünkü 3 puanın üstüne.
İçiyor.
Çatır çatır çatlasınlar, ben yaptım. Urfa benimle gurur duyuyor.
Yani bu buharlanmış.
Pişmiş. İyi, pişmişin anlamını biliyorsunuz değil mi?
Ben
Pişmiş, kızarmamış. Alayım ben size pişmiş.
pişmemiş, olmamış, yakışmamış, tamam mı? Urfa size küsmüş.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.